Motosikletli kuryelerin sayısı 1 milyona yaklaştı. Kimi yemek yetiştiriyor, kimi evrak, kimi de tıbbi malzeme. Zamanla yarışan kuryeler gün boyu trafikte hem sayısız tehlike atlatıyor hem diğer sürücüleri zor durumda bırakıyor. Motokuryelerin dünyası var sırada.
Abi şu an acelem var.
Her gün iki kargodan aşağı gelmiyor.
Yemek siparişi kimsenin hayatından önemli değil.
Vatandaş sipariş veriyor, motokuryeler gaza basıyor. Taşıdıkları paketlerle zamana karşı yarışıyorlar.
Kuryeler çabuk yetiştirsinler diye acele ediyorlar.
İnsanları riske atmaya gerek yok. Hepimiz bir koşuşturma içerisindeyiz.
Biz aslında önce onların canlarına, önce onların hayatına önem vereceğiz.
Bazı firmaların zaman sınırı uygulaması kuryeleri her an kazayla burun buruna getiriyor.
Yemek siparişini diyor ki bana 30 dakikada gelsin. Bizim üzerimizde çok fazla baskı olduğu için bu tür problemler, kazalar yaşanıyor.
Biz de istiyoruz ki tüketici olarak bir an önce zamanında gelsin.
İstanbul trafiğinin içinde hızla süzülen motokuryeler hayatlarını riske atarak kargo, tıbbi malzeme ve yemek taşıyor. Tüm riskleri göze alarak siparişlerini yetiştirmeye çalışıyor.
Motokuryelerin sayısı her geçen gün artıyor. Yurt genelinde kayıtlı motokurye sayısı 1 milyona yaklaştı.
Motokuryeler siparişi yetiştirmek için acele ediyorlar ve kaza yapıyorlar. Hayatlarını kaybedenler de var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani hızlı bir tüketim toplumuna alıştığımız için onlar da mecbur olarak çok hızlı olmaya çalışıyorlar. Yoksa işverenleri çok ciddi sıkıntılar çıkartabiliyor.
Trafikte sıkıntı yaşıyor musun?
Çok yaşıyorum abi.
Eğlenceli görünse de motosikletli kuryelik tehlikeli bir meslek. Sadece geçen yıl kazalarda yaşamını yitiren kurye sayısı 200'ün üzerinde.
Üzerinizde zaman baskısı var mı?
Zaman zaman oluyor, evet.
Bu bir risk barındırıyor mu sizin içinde?
Tabii ki mutlaka. Özellikle yağışlı havalarda zeminin kaygan olmasından dolayı acil yetiştirmemiz gereken ürünler oluyor. Bu da kaza riskini çok fazla arttırıyor.
Bizi buna mecbur bırakıyorlar yani. Şirket sahipleri arıyor durmadan yolda, işte evrağı ne zaman götüreceksin? Bu sefer yani zamanında evrağı yetiştiremezsek şirket sahibi işten bile çıkarıyor yani bizi.
Siz sipariş verirken acele ettiriyor musunuz?
Hayır, bence geç olacağına geç olsun daha iyi.
Hani medyaya sadece ölümlü olanlar yansıyor. Bir de hani gerçekten o kadar çok kaza var ki medyaya yansımayan.
Riski azaltmak mümkün. İstanbul Motosikletli Kuryeler Derneği Başkanı Mustafa Özdemir'in uyarıları da bu yönde.
Genellikle gıda sektöründe ölümlü kazalar olmaya başladı. Bunun birinci sebebi işte gıda sektöründe restoranların kuryeler üzerinde baskı oluşturmasından kaynaklanıyor. İkinci bir nedense çalıştırdıkları motosikletli kuryelere gerekli ekipmanı, gerekli koruyucu kıyafeti sağlamadıklarından. Kuryeye 300 liralık, 500 liralık kıyafet alıyorlar, 100 liralık kask alıyorlar. Doğal olarak en ufak bir kazada sonu ölümle bitiyor.
Örnek bak şimdi şurada beyefendi maske koruyor şu anda. Kask önünü bekliyor. Şimdi bu adam ölse öldüren mi suçlu, bu adam mı suçlu?